Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve hayırlı olsun beraber Duo girdim. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar, ara sıra yaptığım şey kalmadığı zaman klasik günü yapıyorum ve bugün klasik fanny günü.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bilginiz olsun, onu bir söyleyeyim. Çünkü kalmıyor hocam.
Smash them!
Ne yazık ki ara sıra gerçekten pes edip klasik çekiyoruz. Evet hocam, karşı Helcurt Orman, Angela'sı var. Angela Helcurt gerçekten güçlü bir ikili. Yedi Deniz'in yarım parçasını çıkacağım. Ondan sonra zırh delme çıkarız. Yedi Deniz falan derken bir tane antik sıkıştırırız araya tabii ki de. Hadi bakalım, umarım bizim için güzel bir maç olur. Bu aralar birazcık yine çöp atmaya başladı. Bazı günler gerçekten öyle oluyor arkadaşlar. Dur bakayım, geleyim. Tamam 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 tamam. Blue buff'ını oynarız. Oradan. Orayı şimdi bir salalım. Aklımızda yok. Bekle. Bunu bir kesebilirsek artık. Hah şükür. Hemen uçmam lazım. Geç kalacağız yoksa. Geldim kardeşim ve stun yedim. Oğlum havada sustur yedim ya. Helcurt'un susturu havada denk gelmez be hocam. Bu kadar da talihsizlik olunmaz be. Vallahi billahi. Evet. Güzel bir başlangıç değil ve ardından ilk kanı veriyoruz karşı takıma. Tamam. Bu birazcık tabii mühim oldu. Bizim almamız lazımdı oralarda da. Güzel sustur yediğimiz için olan oldu. Her neyse bakalım. Dur, toparlarız bir yerlerden. Alt tarafta Laylam var. Tamam. Onu kill yapabiliriz kendimize yavaştan. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar şunları dönelim. dört olalım da bir saniye. Helcurt orada. Geldim. Hemen şöyle yap. Şöyle yap. Burada killimizi aldık. Güzel. Şunu da alacağım. ikideki. Şunu çıktı. Da almayacağım. Geri döneceğim. Merak etmeyin. Tamam. Tamam. Çünkü dalarsam enerjisiz kalacağım içeride. Öbür taraftan çıkarım ama yani eziyete gerek yok. Boş ver. Zaten kesemeyiz çünkü bu enerjiyle. Şimdi üst taraftaki şu ormanları alıp yavaştan üst tarafa doğru yanaşacağım. Yedi denizin parçasını çıktım. Şimdi Atlantis kargısı tamamlayacağız. Çünkü Sisi var. Angela var. Onların bir cam ve kalkan yenilemelerini birazcık engellemem gerek. Evet, üst tarafta onların skill'lerini alabilirsiniz. Birazcık da canlarını gelip kesebilirim. Turtle var zaten o tarafta. Her ihtimale karşı yine de ciddi oynamam lazım. Sonuçta Uran'a da yazıktır hocam. Evet, üst taraf kalabalık. Pençem atmak istemiyorum çünkü oradan Turtle'a dalabilirler. O yüzden dalamadım. Dur bakayım, zorlar mısınız kuleyi? Evet, iyi oldu bu benim için. Çünkü kill çıkartmamız gerekiyor. Yok, çıktılar, dur. Tamam, güzel. Hemen çıkalım. Zorlamaya gerek yok burayı. Daha fazla. Hayır hayır. Çekmeyin onu. Dur, geri geleyim oraya. Bir saniye, bu taraftan geleceğim. Bekle. Oğlum zaten can az. Nereden kaçacak o? Tamam, geldim.
Launch attack!
Tamam, güzel. Buna bir tane vurdum. Çıkıyorum. Enerjim kalmadı çünkü. Zaten nerf de yiyecek Fanny hocam. Fanny nerf de yiyeceği için bu enerjiyi de arayacağız artık yani. Gerçekten bu Hero'nun tadı, yani eski tadı kalmadı. Mid'de yine kalabalık var. Ya eski tadı kalmadığı gibi de bir de kalmıyor da Hero zaten. Nerf yediği zaman yine kalmayacak, bak görün. Yine kalmayacak çünkü artık yani bu otomatiğe bağladılar. Hiçbir şekilde banlamadan bırakmıyorlar Hero'yu. Dur bakayım, bir de bir çocuğa da alsak geri çıktı gibi. Helcurt'un şeyi bir gitsin, ultisi. Buraya daldılar da. Çıkalım. Yok, biraz takım zayıf mı? Yani bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Boş ölümler gerçekleşiyor. Boş ölümler olmasa her şey iyi hoş da. Evet, Angela düştü. Güzel. O zaman biz de alt tarafa gidelim. Konuşamadım. Orayı da düşürüyorlar. Oğlum çok düşüyorsunuz ya. Şunu ben bir keseyim de çıkayım. Tamam. Zaten hedefi A D C. Çok düşüyorsunuz be kardeşim. Hı, gel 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 gel. Rakip takım öne geçiyor. Benim de dört kill var. Bakın hala öne geçemedim. Niye? Çünkü rakip takım da kill alıyor. Rakip bu killleri almasa ben bu dört kill ile şaha kalkacağım. Yarıp atacağım ama ben yani geçtikçe rakip takımı yetiştiriyorlar. Bunu bir keseyim. Tamam. Yani bu şekilde olmuyor işte, o yüzden taşıyamıyorsunuz. Mevzu bu aslında. Bakın beş kill aldım. Hiç ölmedim. Ama sekize yedi maç. Şu an yani ben takımın mağduruyum. Evet, A D C'miz gene düştü. Biz de şuna bir dalalım. Ölmeyecek tabii ki de. Bayağı tanklaşmış muhtemelen bu lan. Evet, bayağı tanklaşmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam abi, onda ne bu can anlamadım ki. İkinci baltanın H P'si var, tamam. Hele bunu alalım. Oo, Helcurt orada orman kesiyor. Ver la onu bana. Ha, sağ olasın. Tamam, şimdi red buff devam. Alt taraftan Layla. Ona uçacağım aklımda. Ama şu an yani A D C genginden ziyade düşen koridorlara gitmek istiyorum. Ama benim de bunun için üçe bölünmem gerekiyor ki üç koridorda da bulunayım. Çünkü maşallah her koridorumuz yıkılıyor. Neyse, ümidi kesmeyelim. Evet, geldim. Dur bakayım. Angela var içinde. Dalarsak kesemeyeceğiz zaten. Bu bir gerçek ama. Layla. Tamam. Bunu da zorlamak istemiyorum. Çünkü kesemeyebiliriz. Hmm, neyse üst tarafa hemen gidelim. Oradan birini bari çıkartabilirsek. Helcurt geldi yalnız.
Al. Hadi. Yok tamam, çık çık. Helcurt da orada. Görmedin mi? Oğlum görmedin mi ya? Şaka mısın? Kaç. Ölüşe bak. Mid vermememiz lazım. Mid minyonlarına ve şuna bir dalayım. Tamam, bu gittiyse minyonlara. Tamam. Tüm minyonları temizledim. Hmm, sıfır üç bir X P. A D C iki iki oldu, iyi. Umarım bu toparlamayı devam ettirirsin. Ama X P'miz problem olduğu için birazcık buraya oynamam lazım anlaşılan o ki. Helcurt geldi. Şöyle yaptım. Yok, kesemeyeceğim. Gidiyor muyuz? Gitmeyelim aman. Tamam. Gitmeyelim hocam. Çünkü şu an hiç ölmemem gereken bir maç. Gerçekten. İtemim tamam. Sadece antik zırhı tamamlayıp keyfime bakmak kaldı. O halde bana bayağı az hasar vuracaklar. Hayret, Helcurt'u kesti. Tamam, çık hemen. Zırh birazcık çıktım. Küçük parçalarına. Şu Dreadnought'u tamamlayayım da antiğin yarısını o zaman bayağı bir tutar. O yüzden hızlı gold almam lazım bir yerlerden. Tamam, üst taraftan alırız. Bu gold'u. Alt kule gitti ne yazık ki. Mid, mid de gider birazdan.
一族の栄誉は兄さんと 私が守る。
Kimse yok ya. Middeler de. Tamam. Minyon uçacaktı da minyon da çok öndeymiş. Uçmadım artık. Vazgeçtim. Burayı bir bırakalım. Dreadnought tamam. Layla burada. Sokmayalım onu buraya. Hatta kestik bile, güzel. Helcurt nerede? Burada. Tamam, anladım kardeşim. Çık. Base atalım. Panda ile beraber girdim bu arada duvar arkadaşlar. O da Hylos aldı. Bilginiz olsun. Sonradan hatırlıyorum hep ya girdiğim adamları. Gel bakayım şu duvar kenarına, yok. Tamam, zaten ışınlanı da varmış. Hızlı gitti biraz ulti de olduğu için. Geldi geri. Vurdum. Devamını getiremiyorum. Çünkü hasarım yetmiyor. Rakip öne geçirdiler. Arkadaşlar rakip şu an altı K kasmış benimle beraber.
どこを見てるの？
yedi tane kill almışım. Neredeyse dakika bir de her dakika birde yani bir kill. Öldüreyim şunu bir. Ölecek. Tamam. Ama ona rağmen arkadaşlar rakip ne yazık ki bana yetişmiş halde.
通りかかった鳥よ。
Baksana abicim, bir kill için satıyor. E ölürsün tabi. Geç bile öldün. Bir kill alayım da yeter ki ondan sonra öleyim diye adamın umrunda değil ya. Vallahi umrunda değil abicim adamın. Hmm, zor kazanacağız. Bayağı zor kazanacağız. Kazanabilirsek. Hmm. on sekiz on beş. Şurayı bir açayım.
うん。
Split atıp bunları dağıtmam gerekiyor. Çünkü takımım bayağı bir zayıf ve o yüzden toplu T F'lerde kaybedecektir takım. Onları bu taraflara falan dağıtmam lazım.
私の着地の見せてあげる。
Plan B'ye geçtik. Ya yine bir saniye. Bu ölmezdi arkadaşlar. Vurayım şöyle de biraz çık.
私はここだよ。
Hı.
Ya Hero'nun gücü yetmiyor. Maalesef Hero'nun gücü enerjisi yetse yine kazanırsınız da.
はやがて羽を広げ。
Hero artık zayıf. Kestik bunu bu arada. Tamam. Yani o Atlantis kargısına falan çıkmasaydık arkadaşlar baya baya zorlanırdık. Enerjimiz bile yetmeyebilirdi. Şimdi mid kulemizin gitme vakti geldi anlaşılan odur ki. Yok. Elimden geleni yaptım tutmak için ama şu taraftan kaç. Yine de tutamadık. Yapacak bir şey var mı? Yok. Tamam o halde ver bakayım bir yedi denizi bir tamamlayalım. Şimdi yarısını çıkmıştık. Tamamını alalım artık.
戦場では邪魔にしかな。
ikide iki. <laughs> Bugün çöp atma günü arkadaşlar. Ben bu maçtan önce de attım iki üç el. Sıralı ve klasik karışık. Hepsinde gerçekten çöp gelmişti. Hepsinde yani tartışmasız gerçekten çöp gelmişti.
どこを見てるの？
Tamam güzel çıkalım. Mid Zushin var. Gel bakayım. Umarım ölürsün. Tamam güzel. Kaç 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 kaç.
一族の栄誉、私が守る。
Burayı bit bakayım. Burayı bit bakayım. Abi vallahi ben böyle rakipleri değil pardon ya. Böyle takım arkadaşlar istemiyorum ya.
しまった。
Vallahi bir vs dokuz maçlarını sevmiyorum artık arkadaşlar. Fanny aldığım zaman yoksa başka hero'dayken umurumda olmuyor da. Fanny aldığım zaman zevk almıyorum yani. Hero zorlandığı için değil yani. Taşıyamazsanız gidiyor o yüzden. Hadi lan.
バカみたい。私の影すら捉えられないくせに。
Ah be. Teh. Neyse tamam, zorlamanın manası yok. Şunu bir alalım. Rabi yine gitti. Ne diyeyim ki? Ne denir ki? Hepsi gidiyor. Hepsi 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 hepsi. Dur bakalım.
どこを見てるの？私はここだよ。
Oğlum Allah'tan Midas'ımız var ama biz yine gidiyorduk bu arada ha, şaka maka. Hemen base yetiştiririm. Lord alıyorlar. Lord'a gitmeyeceğim. Gerek yok. Bayağı vurmuşlardır zaten.
女の子は家でじ っと していな きゃって誰が。
Dakika on iki Lord olduğu için şu an almak üzeredirler bile. Yok gitmeye gerek yok. Yetişilmez zaten. Aldılar bile. Bunu alalım. Burayı da tutayım. Lord üstten geliyor. Tamam. Cloud düştü. İğrençsiniz ya. Yemin ediyorum bak. O kadar iğrençsiniz ki yani. Hmm. Bir şey de demek istemiyorum. Sonra egolu zannediyor beni tanımayanlar. Geldi. İyi de vuruyorum da Angela'sı var yanında. Neyse. Angel olmasa bu arada kesme ihtimalim bayağı vardı. Aynen atarsın good game tabi. Bu takıma ben de atardım. Ben atmam da atardım. Öyle diyeyim yani.
Çok kötüler abi, çok. Taşınacak kadar kafaları yok. Vallahi sinir küpü oluyorum bu oyunda ya. Mesela bugün video çekmeye girerken hiç eğleneyim biraz gireyim de demedim yani. Üf, dedim yine milleti bir taşıyayım dedim. Yine millet taşımaya çalışacağız dedim. Tam olarak bunu dedim. Şuna baksana abi. Tutun lan. Aferin size. Aferin size. Aferin size reziller. Aferin. Acaba tank harici saralan var mı? Yok, şaşırmadık. Tamam. Yok abi ya, ikinci maçı atmayacağım ben. Vallahi ben çıkacağım oyundan arkadaşlar bugün. Yapacak bir şey yok. Videoya beğeni atarsanız sevinirim, şimdiden sağ olun. Gerçekten az önceki ellerde de sinirim bozuldu. O yüzden böyle bir modum yine düştü bak. Zaten modsuz gelmiştim aslında videoya. Çünkü o ellerden dolayı. Yine böyle olunca bu sefer gerçekten hiç yani klasik de olsa atmayacağım. Yok yok yok. Vallahi. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.